Avcının yakaladığı küçük kuş birden konuşmaya başladı. Ben minicik bir kuşum dedi. Etim dişinin kovuğunu bile doldurmaz. Eğer serbest bırakırsan işine yarayacak 3 öğüt veririm. Dinle, birinci öğüdüm şu. Olmayacak bir söz duyarsan asla inanma. Avcı şaşırmıştı. İkinci öğüdü isteyince küçük kuş, beni bırak, ikinci öğüdümü şu damın üstünde vereceğim dedi. Avcı kuşu bıraktı. Bir lahzada dama konan kuş, dinle dedi. Geçip gitmiş şeyler için asla üzülme. Olan olmuş, biten bitmiştir çünkü. Bak, benim karnımda 10 dirhem ağırlığında bir inci vardı. Çok kıymetli bir inciydi bu. Ne yazık ki elinden kaçırdın. Avcı daha çok şaşırmıştı. Kuşu serbest bıraktığına pişman olmuştu. Ah vah etmeye, saçını başını yolmaya başladı. Kuş ne oldu diye sordu. Niçin dövünüp duruyorsun? Ben sana olmayacak söze asla inanma dememiş miydim? Sen karnımda inci olduğunu duyunca bu öğüdü hemen unuttun. Kendisi 3 dirhem gelmeyen kuşun karnında 10 dirhemlik inci olur mu hiç? Üstelik ikinci öğüdümü de unutmuşa benziyorsun. Hani elden kaçırdığın şeyler için fazla üzülmeyecektin? Avcı utanmış, başını yere eğmişti. Üçüncü öğüdünü ver bari diye inledi. Küçük kuş damdan kalkıp yüksekçe bir ağacın dalına kondu ve oradan gökyüzünün boşluğuna doğru süzülürken şöyle bağırdı. Behey sersem avcı, sen verdiğim ilk iki öğüdü tuttun mu ki üçüncüsünü istiyorsun?